Dükkanı ya da büyük bir işletme fark etmiyor. Ya da bir şirkete yönetim kurulu üyesi oldunuz ya da ortak oldunuz. Dikkat edin, yönetim kurulu üyesi oldunuz ya da ortak oldunuz. Ancak aynı zamanda emeklisiniz. Normal şartlarda 1986 yılında çıkan bir yasaya göre %15 prim ödemeniz gerekiyor. Ama ödemediniz. Eyvah eyvah. SGK kapınıza dayanıyor. Faiziyle beraber istiyor. Ama Flash Haber sadece bu durumu resmetmedi efendim. Peki bu durumla karşılaşan on binlerce, yüz binlerce insan ne yapacak? Onun yanıtı da haberin içinde.
Bizim tespitlerimize göre sosyal destek primini ödemeyen 3000-4000'e yakın insan var.
Ve her birine gelen ceza en az 10 bin liradan başlıyor. Emekli olup kendi işini kuranlar prim şoku yaşıyor.
Sosyal destek primi iş yeri açıldığı andan itibaren ödenmek zorundadır. Ödenmediği takdirde cezai işlem uygulanmaktadır.
6 Mayıs 1986'da yürürlüğe giren sosyal destek primi bugünlerde sıkıntı yaratmaya başladı. Çünkü emekli olduktan sonra da çalışmaya devam eden kişiler SGK'nın prim hamlesiyle kendisini borç içinde buldu.
Emekli olduktan sonra sosyal destek primi ödemesi gerektiğini bilmeyen birçok vatandaşımız var.
İlgili kanuna göre SSK, Bağkur ya da emekli sandığından emekli olan birisi iş yeri açıp vergi mükellefi olursa, limited şirketi ortağı olursa veya anonim şirketin ortağı veya yönetim kurulu üyesi olursa aldığı emekli aylığından %15 oranında kesinti yapılıyor.
Vergi mükellefiyeti kendi üzerindeyse %15 sosyal destek primini her ay maaşından kesimi yapılmak zorundadır.
Bu durumdan habersiz olan binlerce emekli SGK'dan gelen ödeme emriyle karşı karşıya. Örneğin emeklinin kendi adına açtığı iş yeri 10 yıllıksa ve 10 yıldır sosyal destek primi yatırılmadıysa devlet 10 yıldır ödenmesi gereken birikmiş primi bir anda isteyebiliyor.
Son 10 yıldır hiçbir işlem görmeyen hesapları Şubat'tan itibaren
Kaçak sosyal destek primi yapanları bulup yakalıyor, 10 yıllık, 12 yıllık cezalar ödemek zorunda kalıyorlar.
Peki maaş şoku yaşayan emekliler ne yapmalı? Sosyal güvenlik uzmanı Erhan Nacar, görüşmeleri tamamlanmayan torba yasanın içindeki bir düzenlemeyi işaret etti.
Kasım ayında çıkabilecek torba yasasından faydalanarak faizleri sildirip ana para üzerinden 18 aya taksite böldürüp vatandaşlar ödemek zorundalar. Yoksa yarın çok kötü.
Yoksa yarın çok ciddi bir sorunla hacizlerle örneğin karşı karşıya kalabilirler. Dert varsa çaresi de haberin içinde efendim. Ellerine sağlık arkadaşımız Kemal Aslan Türk'ün. Şimdi sevgili izleyenler, baharat